Sinan da girdi o zaman.
Orta Anadolu'nun güzel bir ili olan Çankırı'dayız. Çankırı bildiğiniz üzere yaklaşık seksen beş bin nüfusu olan şirin küçük bir ilimiz. Şu anda biz bu ilimizde bir sokaktan şöyle hafif rampa olan yukarıya doğru çıkıyoruz. Cadde gayet sakin, temiz, bakımlı ve güzel. Yukarı doğru çıktığımızda yukarıda karşımıza tarihi güzel bir Ulu Cami gelecek. Bu Ulu Cami'nin Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine çıkarken ordularına giderken gitmek üzereyken temel attığı, dönerken de ikmalini sağladığı bir cami olarak anlatılır. Çankırı özellikle tuzuyla meşhur bir ilimiz. Sağlı sollu dükkanların bazılarında tuz lambaları, tuz çeşitleri ve farklı ebatlarda, farklı e, işlemlerle işlem görmüş tuzlar bulabilirsiniz. Çankırı aynı zamanda Kurtuluş Harbimizde İstiklal Yolu diye bilinen illerimizden biri. Kastamonu üzerinden Çankırı'ya, Çankırı'dan Ankara'ya, oradan da Polatlı üzerinden Sakarya Dumlupınar Savaşı'na ciddi anlamda mühimmat taşınan, İstiklal yolu bulunan önemli şehirlerimizden birisi. Bugünlerde Çankırı sakin, sessiz, nezih ve güzel. Sonbaharın güzelliklerini yaşıyor. Kışa hazırlık.